Merhabalar. Gün batımı harikaydı. Biz de kısa bir video çektik. Kadıköy sahildeyiz. Bugün akşam üzeri ufak gezintimize sizlerle birlikte devam edeceğiz. İstanbul'un yoğun karmaşası, trafiği, kalabalığından yorulan insanlar işlerinden çıktıktan sonra bu güzel sahilde, bu güzel manzarada biraz huzur bulmak için dinleniyorlar. Burası da belediyenin vapur kafesi. Vapur iskelesinin hemen üzerinde bir kitap kafe burası. Güzel manzarada kahvenizi yudumlayıp kitap okuyabiliyorsunuz. Çok güzel bir hizmet olmuş İstanbul için. Ve Kadıköy Çarşı'ya geldik. Kadıköy Çarşı her zamanki gibi yine kalabalık ama çok şirindi. Sesler, kokular, insanlar, kalabalık. Kadıköy Çarşı tam bir İstanbul klasiği. Her gün başka bir hikaye yaşanıyor burada. Bu akşamımıza da bizimle eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.